Mega kutular gelsin. Artık bekliyorum. yedi yıldır bekliyorum. Ama artık gelmedi. Bugün gelecek. Çok şanslıyım. Herkes, herkes çok seviniyor. Bugün ne kadar güzel haber. Haberlerde gördünüz. yedi saat kalmış. Herkes çok sevinmiş. Saat altıda Brawl Talk. Herkes seviniyor. Artık gelsin diyorlar mega kutular. Ve artık bu Supercell'de bıktı ve artık getirdi. Mega kutular. Mega kutular. Geri dönün, geri dönün, yeter artık. yedi yıldır yoksunuz be. Artık gelin. Sizi seviyoruz. Ne kadar güzel mega kutulardınız. Artık starlar gitsin, boş verin. Siz gelin. Sizler daha güzelsiniz. Ne kadar güzelsiniz. Hep sizden karakter çıkıyor.
Hadi yeter.